Merhabalar. Bugün ToyaPos'ta menülü satış işlemini göstereceğim. İşte hamburger menü tarzı bir menü sistemi de olabilir. Fix menü tarzı bir menü sistemi de düşünebiliriz. Mantığı ikisinin de aşağı yukarı aynı. Stok işlemlerine geliyorum. Öncelikle normal bir menüyü gösteriyorum. Örneğin Adana kebabı menü dahilinde satacağım. Yani içerisinde salata ve kola olacak. Ürünün üzerine tıklıyorum. Yukarıdaki menü ikonuna tıklayıp artı işaretiyle buraya içeceklerimi yazıyorum. Daha sonra bu içeceklerden kaç miktar olduğu ve varsa fiyat farkı, örneğin kolada 5 liralık fiyat farkı olsun ve bunları seçimlerini kaldırıyorum. Yani biz seçeceğiz bunları satar iken. Mevsim salatamız da olsun içinde. Fakat bu mevsim salatası bu menü içerisinde otomatik seçimli gelsin. Menünün içerisinde seçimli gelsin. Yani otomatik gelecek. Bunu kaydet dedim. Kapattım ve hızlı satışa geri döndüm. Şimdi Adana kebaba tıkladığım an mevsim salatası yukarıda turuncu seçili geldi. Alttakiler bize bırakıldı. Müşteri gazoz isterse direkt gazozla satıldı. Tıkladım. Kola isterse 65 TL, 65 TL oldu. 5 lira kola için fark koydu. Ben bunu mutfağa yazdırdığım anda ürün ve ürün altı detayı ile birlikte mutfağa gidecektir. En son bunun tahsilatını yapıp işlemi bitireceğiz. Bu normal menüydü. Yani hamburger menü, işte kebap menü, pide menü tarzı satışlarda kullanılacak menü sistemi.